Ölümsüzlük sadece filmlerde veya mitolojide mi olur sanıyorsunuz? Tanıştırayım, dünyada ölümü kelimenin tam anlamıyla kandıran, biyolojik olarak ölümsüz olduğu kanıtlanmış tek canlı. Bu minik canlının adı Turritopsis dohrnii. Namı diğer ölümsüz denizanası. Boyu serçe parmağınızdan bile küçük ama yeteneği akıl almaz. Normalde doğadaki her canlı doğar, yaşlanır ve ölür. Ama bu arkadaş yaşlandığında, hastalandığında veya fiziksel bir hasar aldığında biyolojik saatini geriye sarıyor. Süreç şöyle işliyor. Bu denizanası kendisini okyanus tabanına yapıştırıyor ve tüm hücrelerini dönüştürerek yetişkin halinden tekrar bebeklik evresi olan polip aşamasına geri dönüyor. Bunu bir kelebeğin tekrar kozasına girip tırtıla dönüşmesi veya 80 yaşındaki bir insanın tekrar bebeğe dönüşmesi gibi düşünün. Ve işin en çılgın kısmı, bu döngünün bir sınırı yok. Teorik olarak bu süreci sonsuza kadar tekrarlayabilir. Tabii bir balığa yem olmadığı sürece. Bilim insanları şu an bu canlının genetiğini çözerek aynı hücre yenileme sırrını insanlara uyarlamaya çalışıyor. Peki siz? Mümkün olsaydı tüm hafızanızla birlikte bebekliğinize tekrar dönüp hayata sıfırdan başlamak ister miydiniz? Yorumlara yazın ve takip etmeyi unutmayın.